Altın böyle bir şey arkadaşlar. Altını böyle elimize alıp görebiliyoruz. Bakın oluşmuş olduğu taş işte burada. Damar damar bakın. Yakınlaştırayım şöyle. Bakın damarın içinde şu an. Şimdi bunun altın olduğunu nereden biliyoruz? Yani bilmemek için de biraz affedersiniz aptal olmak lazım. Kalkopirit var. Bakır da var. Ama altın da var. Şu sarı yeşil olan bölgeler hep altın. Mesela odaklıyım. Bir görün orayı. İşte bakın şu gördükleriniz sarı yeşilimsi olanlar altın arkadaşlar. İşte bakın şu. Şu yukarısı damar şeklinde bakın. Damar şeklinde girmiş buraya. Taşta benek benek kuarz yapılanması var. Daha doğrusu kendinden var. Şu yeşil olanlar bakır arkadaşlar. Oksit yapmış haliyle yeşil olur. Onlar bakır. Bu taşın içinde neler var bilemeyiz tabi. Damar geçişlerine bakmak lazım. Yakında yine görüşmek üzere. Sağlıcakla. Herkese selamlar.